Kendimi farklı yerlere, kültürlerin içine atmayı, izlediğim dizileri, filmleri direkt olarak gidip çekildiği yerlerde kendi gözlerimle görmeyi hep çok sevdim, biliyor musunuz? Ne kadar ücra köşeler olursa oraları bir o kadar görmek istiyorum. Elimdeki kamerayla oralara gitmek istiyorum. Elimdeki kamera çok ufak ama neler yaptığına inanamazsınız. Elimdeki bu kamera dünyanın farklı bölgelerine açılan bir pencere gibi adeta. Gördüklerimi herkes görsün diye insanları o dünyaya sokmak istiyorum. Ve video bunu çok iyi beceriyor. Çıktığım her gezide yerel halkla bağlantı kurduğum harika anlar yaşadım. Aynı dili konuşmasak da kamera aracılığı ile evrensel bir dil oluşturuyoruz. Bazen sadece gülüyoruz birbirimize ama o bile çok muazzam bir an oluyor benim için. İnsanların yüzlerini fotoğraflamaya bayılıyorum. Video çekmeye bayılıyorum. Çünkü bence özellikle portre fotoğraflar insanın ruhunu çok iyi yansıtıyor. Ben öyle düşünüyorum. Ya da sinematik görüntüler, bilmiyorum. Gözler çok şey söyleyebiliyor. Çocuklar mesela hayata aydınlık ve neşe katabiliyor. Bir gülüşüyle, bir bakışıyla. Dünyanın en yoksul yerlerinde bile. Şu an izleyeceğiniz video Bangladeş'te çekilen bir video. Bangladeş'in başkenti Dhaka'da. Tren garlarının etrafında ölüm tehlikesi eşliğinde plastik şişelerden geçimini sağlamaya çalışan binlerce çocuk işçi. Bu videoda ne mi göreceğiz? Dünyadan haberi olmayan masum çocuklar. İyi seyirler. Soralım Bakalım. Selamünaleyküm. Tejgaon, Tejgaon. Çalışmıyor mu? Tamam. Ona soralım. Selamünaleyküm. Tejgaon Railway Market. Tejgaon.
Tejgaon.
How much?
And
How much?
how many?
He. Taka. Tejgaon.
200 টাকা দিবেন।
Seni anlamıyorum, kurban olduğum. Yaz bakayım. Kaç? Oo çok. Tamam hadi gidelim. Çocuk da haklı. İlk defa buna bindim arkadaşlar. Yani para kazansınlar istiyorum artık. Şu olayı bırakmak istiyorum. Düşünüyorum çünkü çok. Üzülüyorum. Ama bindim yani. Bir sizi çok farklı bir yere getireceğim. Burada neyse gidince görürsünüz. Tam da trafik saati ama. Merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Keyifler nasıl? Ben kendimi dışarı attım. Sürekli duş alıyorum otele gidip. Sürekli sürekli yıkanıyorum. Selamünaleyküm. Çok sıcak çünkü. Bir yer gördüm burada internette. Rayların üstünde geçen bir hayat. Tehlikeli bir hayat ama sizi öyle bir yere getirmeye çalışacağım şimdi. Bir 6 kilometre kadar gidiyoruz. Ya bilmiyorum normalde bunlara. Hiç binmedim ama bu adamların da ekmek parası bu. Destek olayım en azından yani. Yürüsem de bir saat yürüyecektim. Sıcakta yürümektense bununla gideyim en azından. Ya bu insanlar gidecekleri yere nasıl ulaşıyor Allah'ım ya. Baksanıza bildiğiniz bisiklet arkadaşlar. Şunun üstünde bile bir kere bir tur yapın. İnanılmaz yaşamlar, ilginç yaşamlar görebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bataryanın kamerasını hala çıkaramadım ben. İçinde öyle duruyor. Şarj edip sadece bir bataryayla idare etmeye çalışıyorum. Şu an hava biraz serin. O yüzden tek batarya yeter diye düşünüyorum. Onu artık iyi bir yapıştırıcı lazım. Yapıştırıcıyla çekip çıkaracağım onu. Bir şekilde halledeceğim.
Çok zor hayatlar ama ya. Yani beden gücüyle böyle işler zor. Sıcağın alnında zor. İnsanların yani birçok kesim şey diyor olabilir. Uğur, beni ek geçim kazancı, onlara destek olmak önemli, bineceksin falan. Evet doğru, evet. Ama insanın garibine gitmiyor değil arkadaşlar ya. Gidiyor yani, anladınız mı? Baksana ne bir durayım var. Adam atlıyor direkt, o nasılsa durur diyor yani. Bak dilenciler burada. Seçim gibi bir şey var herhalde. Birçok yerde pankartlar var böyle. Herhalde bir şey seçiyorlar şu an. O dönemdeyim. Her yerde böyle bak. Şurada. Şurada. Ama var ya, kurban olayım. Öyle bir gülüyorlar ki bana. Yani selamını veriyor, gülücüğünü eksik etmiyor. Gülüyorlar yani, anladınız mı? Bu Asya'nın insanında bu var yani. Gülüyor adam ya. Sana bakıyor, gülüyor yani. Arkadaşlar ilk defa görenler beğensin. Bangladeş'te bir trafik lambası. <laughs> Ben ilk defa görüyorum şu an. Ve duruyorlar. Şu an hayretler içerisindeyim. Ben şok. <laughs> Dur kalk yaptıkları için işleri de çok zor. Habire duruyorlar trafikten dolayı. Habire adam ayakta kalkıp bir güç alarak çekmeye çalışıyor bisikleti. Bu yol biraz daha açık gibi ama. Bakın burası tam Dakka'nın şehir merkezi arkadaşlar. İş merkezleri burada, büyük binalar burada. Tam şehir merkezi taraflarındayım ben şu an. Hatta daha da şehrin tam göbeğine doğru gidiyorum. En kalabalık. Aha, süpermarket. Tövbe bismillah. İlk defa görenler bunu da beğensin. Abi ben buraları hiç görmedim ya. <laughs> Oğlum. Ya su almak için bile can çekişiyorum ben ya. Kapalı su bulayım diye var ya. Demek ki benim otelim tam merkezde değilmiş. Oğlum dikkat edin, dikkat.
Ne hayatlar var değil mi arkadaşlar? Ne yaşamlar, ne hayatlar, ne kültürler, ne coğrafyalar yani. Hey yavrum hey diyoruz yani. Bak adam yol istiyor bak. Döneceğim diyor, yol ver diyor, gelme. Yollar hep asfalt olsa anlayacağım. Asfalt da değil ki. Herkes o kadar gergin ki arkadaşlar. Kavga ediyorlar sürekli, sürekli yol kavgası oluyor. Yani bir ülkede her 20 dakikada bir yol kavgası olabilir mi? Oluyor yani. Sürekli bir yol kavgası var. Vallahi birbirlerine giriyorlar ya. Bir de yumruk atıyorlar birbirlerine. Arka tarafımda bak en az 30 kişi oturmuş, dilenci onlar da. Yan yana oturmuşlar bir de. Gelen giden bazı insanlar yemek bırakıyordu onların önüne. Çok fazla arkadaşlar, çok fazla ve dikkatimi çeken de dilencilerin birçoğunun Hintli olması. Yani kadınların, özellikle kadınların kıyafetinden anlayabiliyorum. Çok fazlalar. Yani dilenciler şehri deniyor buraya yani Bangladeş'e, Dakka'ya. Bunun böyle bir özelliği de var yani. Çocuk hala pedal çeviriyor var ya. Üzülüyorum anasını. Gidemiyor ki, gidemiyor çocuk. Gidemiyor. Trafikten gidemiyor, yoldan gidemiyor. Yani ne yapacağını şaşırdı. Ben yürüsem bir saatti gene aynı süreyle gidecektim. Bu da bir saate varacak. Ama işte kamera ısınıyor bu sefer de yürürken. Böyle bir sıkıntısı var bunun da. Vuracağım bir tane şu GoPro'ya var ya. O kadar sinirleniyorum bu aralar buna. Neyse az kaldı, gidiyoruz. Binalara bak. Daha eli yüzü düzgün bak. Daha böyle daha oturulabilir yerler yani. Şu taraflar. Hep bak büyük binalar var burada. Ulan benim kaldığım yerde yokmuş onlar ya. Baksanıza. İşte burada, buralarda yaşıyorlar işte arkadaşlar. Bir kesim de buralarda yaşıyor. Bir de çadır, barakamsı tarzı yerlerde yaşayanlar da var. Şimdi oraya öyle bir yere gitmeye çalışıyorum ben ama hadi bakalım. Güvenlik içinmiş ya şu demirlerde. Demir korkuluklar. Hindistan'da maymunlar için falan böyle güvenlik içinde, burada da daha çok güvenlik içinmiş.
Merkeze geldiğimiz anlaşılıyor değil mi? Tam şehrin göbeğindeyiz şu an. Şu an araç sürücüleri çıldırıyordur bizim ülkemizdekiler. Bunu izleyince. İşte ekmek parası arkadaşlar. Bu insanların günlük yevmiyeleri 100 Türk lirası değil. Yani 100 Türk lirası değil. Yani asgari ücretleri aylık 2000 lira değil. Birçoğu böyle bu işleri yapıyorlar işte. Yolcu buldukça para kazanıyorlar. Ya da böyle gidip büyük firmalar buralarda fabrikalar açmışlar işte. Oralarda 2000 liraya falan çalışıyorlar. Çok zor yani hayat, yaşam şartları burada. Hayatta kalmak çok zor burada. Bir şekilde düzen kurulmuş, bir şekilde hayat devam ediyor ama işte burada doğacak çocuklar, ileriye dönük, yani ne bileyim kendini buralarda kurtarmak, buralardan kendini kurtarmak çok zor ya, çok zor yani. Hadi bir de bura şehir, bir de buranın şeylerini düşünün böyle, kırsallarını, köylerini düşünün. Yani hayat hiç kolay değil ve hiç adil de değil. Zaten her gün ölümle karşı karşıyasınız. Bir araba çarpacak da bir şey olacak da. Her gün bir riskim var yani. Burada da bu camlar satılmaya gidiyor herhalde. Ya da satılmadılar, evlerine gidiyorlar. Şu otelin adı Holiday Inn Hotel. Bu otel arkadaşlar buradaki insanların 2 aylık asgari ücret fiyatı. 2 aylık maaşına bu otelin gecelik fiyatı. Bakın. Zimbabwe'ye de vardı. Zimbabwe'ye de 140 dolar çekmişlerdi bana. Ulan. Böyle işte. Şurada Bangladeş bayrağı. Şu ikinci sıradaki. Koyu yeşil, ortada kırmızı bir yuvarlak var. Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Vallahi ya, hakkını helal etsin. Bir de çocukla pazarlık yapıyorum inmeden. Ya kendime de kızıyorum bazen böyle var ya. Çıldırıyorum böyle, kendime de kızıyorum bazen yani. Ne pazarlığı yapıyorsun lan çocukla? Çocuk canını dişine taktı. Neyse verdim fazla fazla arkadaşlar. Ben geldiğim yere ya daha var gideceğim yere 20 dakika var, yürümeyi tercih ettim. Çünkü bu trafikte zaten 20 dakikayı da geçebilir yani.
Bir site burası arkadaşlar. Önünde güvenliğin beklediği bir site. Yani bir ev, bir bina bunların hepsi sağlı sollu bir sitenin içindeyim şu an. Sitenin içinden gidip bir yere geçeceğim. Bakın herkesin kendine ait işte bir binalarda evleri var. Yaşadıkları yer bir kesimin Bangladeş'te bir halkın. Yol buraya attı beni, benim Maps.me haritası. Güvenlik vardı ama geçebilir miyim? Geç dedi. Geçtim ben de. En azından biraz sessiz, sakin. <laughs> Soruyor direkt. Nere? Müslim? Müslim direkt. Müslüman mıyım? Onu soruyor. <laughs> Ama o kadar da demin çekemedim. Nereli olduğumu o kadar tatlı soruyor ki. Where are you country from? Country, country. Bunların İngilizcesi çok tatlı ya. La bu Hindistan'la bunların İngilizcesi inanılmaz tatlı yani. Ben gene yanlış bir yere girdim ya. Yanlış yere girdim ama orada yol yoktu. Neyse şuradan ileriden döneriz. Bu sağımda ve solumda belirli evlerde polis arabaları önlerinde bekliyor. Yüksek ihtimal yani hükümet yetkililerinden birileri bu bölgelerde oturuyor da resmi binalar burada. O yüzden sokaklar gerçekten böyle bak yeni süpürülmüş, temiz. Bak pislik yok, görüyor musunuz? Çok yani böyle şu sağdan soldan uçmuştur yani şu da. Temiz bayağı. Diğer yerlere göre temiz bayağı yani. Ana yol da aynı o şekilde. Burası da aynı o şekilde. Şurada bir kalabalık gördüm de karşıya geçeyim dedim. <laughs> Sokak pazarı var ya. Meyve satıyorlar. Yemek, meyve. Bak. Her şey var. Zaten şehrin her yeri koca bir sokak pazarı şehri gibi. Dakka. Yemekler.
Kameradan kalkan tozu görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gözünüze böyle parçalar parçalar kaçıyor. Sürekli gözümden bir toz parçası çıkarmak zorunda kalıyorum. Gelmek istediğim yere geldim sonunda arkadaşlar. Burası şehrin en kalabalık tren istasyonu. Tam merkezde, göbekte. Burada sağlı sollu bir hayat var. Bakın sol tarafta da yaşıyorlar, raylarda. Rayların hemen arka tarafında. Sağ tarafta da yaşıyorlar hemen rayların arka tarafında. Netflix'te Işığın Masalları diye bir belgesel var. Orlando Bloom ve yanında bir tane belgeselci buraya geliyor. Herhalde 3. sezonun ilk iki bölümü ya da 2. sezonun son bölümüyle 3. sezonun ilk bölümü. Dakka'da vakit geçiriyorlar. Buraya geliyorlardı. Buradaki bir hayatı gösteriyorlardı. Burada hatta gündüz vakitleri falan pazarlar da kuruyorlar bu bölgeye bir şeyler satmak için. Tren gelirken kaldırıyorlar. Çoluk çocuk burada oynuyor. Yani burada oyuna çıkınca tren geçerken çok fazla can kaybı da yaşanıyor. Çocuklar kaybediliyor burada, yani vefat ediyorlar bu tren geçerken. Çok yaşanmış bu. Ne yazık ki. Bak şurada çocuklar plastik toplayıp satıyorlar. Aynıları belgeselde de var. İzlemek isterseniz herhalde Netflix'ten kalkmamıştır. O Işığın Masalları belgeselin adı. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Bak şurada plastikler. Tabii çok yoğun bir koku var. Böyle inanılmaz bir yoğun bir koku var. Hello, how are you?
ভাই, ইয়ে ক্যামেরা করা হচ্ছে নি?
I am from Turkey. Selamünaleyküm. Çocuklar burada. How are you? Plastikleri ayırıyor. Sonra getirip satıyorlar. Hepsini belgeselde de izleyebilirsiniz. Ben bizzat gelip size göstermek istedim burada yani. Nasılsın? Çak. Gel çak. Sen de çak. How are you? How are you? Fine. <laughs> I'm fine. Heh. Heh. Nereli miyim? Onu mu soruyorsun? Türkiye'yim. Türkiye'yi biliyor musun? Turkey. Türkiye. Kurban olduğum, senin dünyadan haberin yoktur ki.
আপনার দেশ home district?
He?
Home district.
Omlişti bilmiyorum.
নিয়ম।
Country Türkiye. Heh, Türkiye. <laughs> Selam selam, aleyküm selam. <laughs> Heh. Oraya gidiyorum ben, sağ ol. Çocuklar bunları ayrıştırıp satacaklar işte sonra. Bay bay, görüşürüz. Canını yediğim. Yolunuz bahtınız açık olsun. Tek dileğim bu ama sizin için ne kadar mümkün bu ülkede bilmiyorum. Ben de insanlar gibi raylardan yürüyorum ama bakın arkadaşlar, şu taraflar hep bir ev. Şu bölge hep bir ev. Az arkasında da Holiday Inn vardı. Hatta şurada görüyorum. İşte geceliği 200-250 dolar, 300 dolar olan bir otel vardı. Güneş de çok güzel batıyor. Ama güneş bile herkese aynı güzellikte batmıyor ya. Vallahi billahi ya. Hissettiğin önemli ya güneş batarken böyle. O an ne hissettiğin önemli böyle. Tamam, görsellik güzel ama bir de hissiyatın önemli. Cebinde para yok, evinde çoluğun çocuğun aç beklerken güneşin batmasını izlemek var. Bir de oh, hiçbir sıkıntın problemin yok. Bir de öyle güneşi batırmak izlemek var. Yani ben çok arkadaşlar sayısını saymıyorum artık. Gezdiğim ülkeler kaç oldu bilmiyorum. Kaçtayım bilmiyorum. 39-40 olabilir. 40'ı da geçmiş olabilir. Onu da bilmiyorum. Selamünaleyküm. Heh. Hayat herkese eşit ve adil değil. Ne yazık ki dünyanın olayı bu. Herkese eşit seviyede davranmıyor. Çok zor hayatlar, çok lüks hayatlar var. Belki de bizim hepimizin hiç görmediği hayatlar bu tarz ülkelerde var. Yani bizim çoluğumuz, çocuğumuz, biz nasıl yetişiyoruz? Belirli ülkelerde nasıl yetişiyorlar? Nasıl imkanlarla yetişiyorlar? İşte her şey imkan meselesi. Her şey. Zor yani hayat. Ben böyle şeyleri çok konuşurum konuşmasına da böyle çok anlatırım anlatmasına da çok da sıkmayayım sizin canınızı böyle. Sokakları göstermeye devam edeyim. Hayat zor, sadece onu söylemek istiyorum. Yani ekmek böyle aslanın ağzındaydı eskiden. Şimdi direkt bağırsağa indi yani. O ekmeği bağırsaktan çıkarmamız gerekiyor. Nasıl mümkün olur bilmiyorum. Çok zor artık hayat. Herkes için çok zor yani. Zengin artık tüm dünyada inanılmaz zengin. Fakir inanılmaz fakir. Orta seviye diye bir şey kalmadı yani. Kalmadı. Tren geliyor. Aa, trene binme anlarını da göreceğim. Kim bilir nereye gidiyor.
İnsanlar biniyor bir anda. Bu hatırlıyorsunuz Bangladeş'te bir tren olayı var ya, herkes trenin üstünde gidiyor. O genellikle Ramazan bayramlarında arkadaşlar. Ramazan bayramlarından 3-4 gün önce gerçekleşen bir olay. Yani o sürekli göremezsiniz o olayı. Baksanıza. Tabii bu çöpler de insanda biten bir şey. Bunu söylüyorum sürekli ama insanın işte eğitimiyle, öğretimiyle alakalı bir şey. Bu eğitim öğretim dediğim ahlaktan bahsediyorum. Çocukluktan gelen, aileden gelen bir eğitimden bahsediyorum. Aile ne gördüyse çocuğuna da onu aktarıyor herhalde. Kendini geliştirebileceği pek bir imkan yok gibi burada, bu coğrafyada. Çocuğu da gördüğüyle büyüyor. Bilinçli bir toplum yetiştirmek hep bizim elimizde arkadaşlar. Çoluğumuzu çocuğumuzu bilinçli, akıllı, saygılı, edepli, ahlaklı bir insan haline getirmek bizim elimizde. Çünkü çocuklar gerçekten anne babadan gördüğünü alıyor, kapıyor yani. Saygıyı, sevgiyi, nezaketi, ahlakı öğretelim önce. Gerisi zaten gelir arkadaşlar ya. Empati yapmayı öğretelim çoluğumuza, çocuğumuza saygı göstermeyi, saygı görmeyi. Biraz işte anlatabildiğimi, anlattığımı düşünüyorum ben size. Böyle. Burası da Bangladeş'in bir başka yüzü, bir başka yeri. Bu arada beni yanlış anlamayın. Ben size herhangi bir öğüt, herhangi bir akıl vermiyorum. Hepiniz, ben eminim ki birçok kesim nerede ne yapacağını hepimiz biliyoruz. Hepimiz insanız yani biliyoruz ama ben sadece kendi tecrübelerimi aktarıyorum. Kimse yanlış anlamasın yani. Kimseye herhangi bir akıl vermiyorum. Hiçbir şekilde. Ben tecrübelerimi aktarıyorum. Kendinize güvenmiyorsanız bence dünyaya çocuk bile getirmeyin arkadaşlar. Çocuğun bile geleceğiyle oynamayın mesela. Vallahi bak, dünyaya çocuk bile getirmeyin yani. Güvenmiyorsanız yani çok zor arkadaşlar şu an hayat. Yani hayat şu an çok zor. Her şey çok pahalı. Yani çok pahalı her şey ya. Bu konulara girmeyeyim ben en iyisi. Girmeyeyim, evet tamam girmeyeyim. <laughs> Girdim gireceğim kadar artık ama neyse. Bu videoyu burada kapatayım ben arkadaşlar. Ben burada bir ara sokakta, arka sokaklarda bir mahalle var. Oraya doğru gideceğim. Hava kararıyor ama ya da yarın gideceğim bilmiyorum. Bir video çekmeye çalışacağım oradan da. Onu bir sonraki video izlersiniz. Bu videoyu tamamıyla görüp gelmek istedim bu çocukların yaşantısını. En azından size bir 5-6 dakikada olsa aktarmak, göstermek istedim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız videoyu öne çıkarırız.
Öyle. Hadi bakalım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.